Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir çizim videosuyla karşınızdayım. Kalemim de burada gördüğünüz gibi. Başlayalım. Şimdi ilk önce gördüğünüz gibi bir çizgi çiziyoruz. Ya da olmadı mı ya? Neyse boş ver. Olmadı gibi. Böyle yapıyoruz. Sonra buradan çekiyoruz çizgiyi. Hoppa, böyle yapıyoruz. Buradan da aynısını yapıyoruz. Şöyle ama şöyle birazcık aşağı alayım. Şöyle şuradan şöyle bir ucunu yuvarlıyoruz. Şuradan çizgi çiziyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şimdi şapkasını yapıyoruz şu anda. Şuraya şöyle saçını yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şimdi bir o arkadaşa bir yüz de ekleyelim. Durun, şapkasını şuraya noktada koyabilir isteyenler. Şöyle iki yuvarlak çiziyoruz. Elips yani. Şöyle iki elips çiziyoruz. Şimdi sonra boyuyoruz. Şöyle yapıyoruz. Ve şöyle güzel de bir ağız yapıyoruz. Nasıl arkadaşlar? Çok güzel oldu değil mi? Şimdi boyayacağım. Ben kalemlerimi almamışım. Neyse şimdilik bu böyle oluyor. Şöyle bir yapıyoruz arkadaşlar. Tamam, kalemlerimi de aldım şimdi. Da mavi kalem kullanacağız şimdi arkadaşlar. Saçını boyamak için. Boyayalım bakalım saçını. Nasıl arkadaşlar? Nasıl, güzel oldu mu? Resim yeteneklerimi bu videoya göstermek istiyorum. Nasıl arkadaşlar? Güzel oldu değil mi? Güzel oldu bence de. Şimdi nerede bakalım kırmızı boyamız? Heh, buradaymış kırmızımıza. Kırmızı boya arkadaşlar. Ağzını boyadık şimdi. Biraz daha boyayalım. Tamam. Ağzını da boyadık arkadaşlar. Şimdi azıcık koyu mavimiz var mı acaba? Bu koyu mavi mi? Hemen şöyle bir bakayım. Yok, değil galiba. Olur ya bu da. İşimizi görür şimdilik.
Mor mu bu, koyu mavi mi? Ben pek anlayamadım. Ha, boyayalım şöyle. Güzelce boyuyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen halledelim şöyle bir. Şunu da şöyle yapalım. Keşke ten rengim olsa. Arkadaşlar bu arada benim ten rengi boyam yok. Onun için ben ne kullanacağım? Durun, kırmızı boya kullanmayacağım. Şimdi kırmızıyı gösteriyorum. Kamera bir netlesin. Netle kamera. Netlemiyor. Boş verin arkadaşlar ya. Neyse şurayı bir kırmızıya boyayalım. Şimdi pek güzel gözükmüyor ama bittiğince çok güzel gözükecek, emin olun. Şapkasını boyadık arkadaşlar. Şimdi ben kahverengi boyam neredeymiş? Bütün boyalarım var ama kahverengi boyamı bulamıyorum. Bu değil. Buldum arkadaşlar kahverengi boyamı da. Kahverengi hafif hafif böyle değdirerek, çok bastırmayarak kullanırsak ten rengi gibi bir sonuca ulaşabiliyoruz. Bakın ten rengi gibi oldu. Burada renkler biraz daha açık gözüküyor. Onu söylemek istiyorum. Nasıl arkadaşlar? Videoyu beğenmeyi unutmayın bu arada. Hatırlatma yapmak istedim. Ve şimdi karakterimizin yüzünü bitirdik. Şimdi sıra vücuda geçiyoruz. Kafası bitti. Vücuda geçiyoruz. Şöyle bir boyun yapacağız arkadaşlar. Boyunu görüyorsunuz. Şöyle bir de şöyle yapacağız. Bu. Çizdiğim şekil şu anlık bu. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Sonra buradan devam edeceğiz aşağı. Hangi pozda olsun acaba? Hangi pozda çizeyim? Şuraya bir yuvarlak çizeceğiz. Şuraya şöyle şey yapacağız. Nasıl arkadaşlar? Çok cool olmadı mı sizce de? Bence oldu. Keşke beyaz boyam da olsa. Ya ben silgimi alayım. Bir şeyleri yanlış yaptım galiba. Şurası çok mu ince oldu? Bence de ince oldu bayağı bir. Yorum yapın azıcık ya. Bakıyorum videolara, hiç yorum yok. Videoyu beğendim, bir tane daha çeksenize değil. Ben çekeyim.
Şöyle kollarını da yapalım. Kırmızı boyamızı alıyoruz yine. Şöyle boyuyoruz. Kamerada bir güzel netlese zaten. Netlemiyor kamerada. Lo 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 boyuyorum la la la. Çok kötü sesler çıkartıyorum la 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 la. Çok kötü bir şarkı değil mi arkadaşlar? Tamam. Gördüğünüz gibi la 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 la. Şimdi yine kahverengimizi alıyoruz. Yine ten rengi gibi gözükmesi için böyle yapıyoruz. Şöyle güzel bir şekilde pantolonunu yapalım şimdi. Bacaklarını yapalım, pantolonunu yapalım. Şöyle iki tane çizgi çizelim. Yok, bu çizgi yamuk oldu ya. Öf. Aman kalemle aynı anda elimde kalem varken silgi kullanılamıyor. Neyse devam edelim biz arkadaşlar. Olduğu kadar oldu artık. Silgimiz kaliteli değil. Şöyle iki tane çizgi çiziyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Umarım çizim yapmak isteyenlere yardımcı oluyorumdur diye düşünüyorum. Şöyle bir cep yapacağız bunu arkadaşlar. Şöyle mikrofon koyacağım cebine. Şarkı falan söylüyor böyle karakterimiz. Şöyle yapalım. Şimdi şöyle. Ayaklarını da yapacağız arkadaşlar. Önce şu kollarını yapalım ya, değil mi? Şöyle. Sonra boyarım. Şimdi en zor kısma geldik. Büyük bir kısmımızın zorlandığı kısmı. Ayaklarını çizeceğiz. Evet. Evet. Ayakkabıları büyük değil. Ben büyük çizmeyi seviyorum ama bu sefer büyük çizmedim. Ay bir ayağı büyük oldu, bir ayağı çok mu küçük oldu acaba? Küçük olanı silelim, biraz daha büyük yapabilirim ben.
Evet arkadaşlar. Şöyle çizim yapıyoruz. Çizim çizim çizim. Şöyle de yapıyoruz. Çizim çizim çizim. Kolları aşırı mı kısa oldu sizce? Kafası kocaman oldu. Vücudu kadar oldu kafası. Ama neyse arkadaşlar. Kolay çizmenin yollarından bir tanesi. Kafayı kocaman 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 yapmak. Hep çizgi filmlerdeki gibi kocaman bir kafaya sahip olursa daha kolay çizilir yüz hatları. Şöyle pantolonu da maviye boyayalım. Koyu mavi mi yapalım? Evet, koyu mavi yapalım. Açık mavi kötü olur. Koyu mavisi olmayanlar için bir önerim var. Önce şöyle azıcık kurşun kalemle çok azıcık böyle bastırmadan sürün. Çok az bastırmadan, öyle çok bastırmadan sürün. Sonra da üstüne maviyle boyayın. Bu videonun arkasına keşke müzik koysaydım diyorum şu anda. Birazcık sıkıcı oluyor böyle. Tamamdır. Şimdi yine kırmızı boyamızı alıyoruz. Netledi mi kamera? Galiba netlemedi ama neyse. Boyamızı netlemese de olur. Çok güzel oldu gibi gözüküyor bana. Nasıl arkadaşlar? Bence çok güzel oldu. Şöyle bir uzaktan da göstereyim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi netlemiyor kamera. Ama neyse, netlemezse netlemesin. Görüşürüz.